Evet abiler, cümleten selamun aleyküm. Abi Yusuf kardeşimizin yanına geldik. Şimdi Yusuf'tan biraz kuşlar alacağım. Biraz derken çok fazla değil. altı yedi tane falan değil mi?
Altı tane.
Şimdi ben kuşları da e, şey yapacağım abi, size şöyle bir tanıtacağım. E, bir bakın, değerlendirmek isteyen abi kardeş olursa değerlendirin. Şimdi çıkartacağım zaman da bir bakın kuşlara. Ha ne söylüyorsak ne diyorsak harfi harfine. Ben şimdi biraz sonra izahlarını yapacağım. Bunların aralarında serte girenler var, kafayı kaldıranlar var, kanat bekleyenler var.
Aynen aynen.
Bir de abi şöyle söyleyeyim. Yusuf normalde günlük buraya gelen bir kardeş değil. Yani günlük kuş uçuran bir kardeş değil abi. İşinden dolayı. Burası bahçesi. Doğru mu kardeş?
Aynen ya şimdi iş, işte güçlü olduğumuz için
Yani haftanın iki günü uçurmayla olmaz yani. Haftanın üç günü uçurmayla olmaz.
olmuyor zaten. Ha, sıkıya bindi bir tanesi. Sıkıdan yırttı. Kaldı kanada girdi.
Evet.
Yavrular uçuruyorsun. Haftada bir gün iki gün. Randıman alamıyorsun. Öyle yani.
Aynen. Alaman yani. Günde bu kuş haftada iki gün uçar, üç gün uçar olmaz.
Ha.
Abi şimdi size dumanlı kirler çıkartacağım. Bir Arap bir yanar döner çıkartacağım. Anne babalarını göstereceğim. Ee, ondan sonra size kirliler çıkartacağım. Bunların bir tarafı orijinal Sayın Usta, bir tarafı da bu kendi kuşunuz.
Kendi kuşum.
Yani e, Yusuf'taki Araplardan öyle söyleyeyim. Şimdi ben gerekli izahları yapacağım. Şöyle bir e, videoyu da fazla uzatmayayım abi. Size bunaltmayın. Kuşlarımızı şöyle bir çekelim. Ben tanıtayım abi. Evet abi bakın şimdi. Koy dayı onu da. Şimdi dur lan. Heh.
Dur.
Abi dışarıda çekmedik.
Yağmur yağıyor.
Ee, şöyle yapalım. Şimdi bunun şu dişi şu erkek. Analarını da at dayı sana zahmet. Analarını da at. Ben bunların aşamasını da söyleyeceğim abi. Annelerini de bir gösterelim. Koy dayı annelerini de. Bu bu kuşta bu kuşların anneleri, bu kuşun e, babalarını da ben Yusuf'a verdiydim. Doğru mu kardeş?
Aynen bir dumanlı kirli.
Bir dumanlı kirli erkek verdiydim ben Yusuf'a kendi kuşlarımdan. Bu anası bendeki dumanlı kirli erkek de bunların babalarıydı abi. Yani e, şöyle söyleyeyim. Yakalayabilen yakalasın abi, ne demek istediğimi anlasın. Ben pek öyle şeye girmiyorum biliyorsunuz. Baba dumanlı kirliydi. Anne Arap'tı abi. Annesi bu. Babası bu. Şimdi bunların aşamaları ne dayı?
Bunlar sıkıdan yırttı.
Tamam.
Kafayı bir iki bir iki yapmaya başladı. Kanatlarını kesmek zorunda kaldı.
Kes. Tamam.
Son ikide ya da üçteler.
Evet. Abi şu dişi olur. Şu erkek olur. Size bir takım şöyle. Bunların ak kuyrukları var mı?
Var. Ak.
Birinin birinin silik ak kuyruğu var. Yarı beyaz. Öbürünün erkeğin var herhalde değil mi?
Var var. Akkuyu var var.
Evet. Erkeğin de ak kuyruğu var abi. Şöyle bir takım çıkartacağız. Anne bu. Baba benim kümeste abi.
Evet abi şimdi bakın. Şu anne baba. At abi yavruları da at. Birer de maşallah yazarsanız sevinirim abi. Anne baba. Şimdi abi mutlaka ve mutlaka uçurucu abiye kardeşe bakın. Şu yanar döner yavru. Heh. Şu da Arap yavru abi. Kuşlar çıkıyor. Heh. Heh. Şimdi abiler hemen şunları da şöyle bir tanıtayım. Babanın bir tarafı orijinal sayımız.
Sayım usta.
Orijinal abi bakın. E, şimdi çok böyle hani bazen anlatılıyor, konuşuluyor, konuşuyor ama Yusuf da bu kuşlardan var abi. Bir tarafı o, bir tarafı da kendi Araplarımızdan.
Kendi arabamıza.
Evet abi. Erkeğin bir tarafı Sayım Usta, bir tarafı da bu Araplardan abi. Bu Araplar da aynı işte. Bildiğiniz Araplar abi. Bunlar da onlardan çıkma yavrular. Bunlardan bir tanesi sende uçuyor.
Uçuyor havada. Aynen. Anneden e, kardeşler.
Anneden kardeşler.
Baba ayrı.
Tamam.
Sana daha önce verdiydim o dört tane.
Hı.
Bu dişinin yavrularıydı.
Hı.
Bunlardan dişiden çıkma.
Tamam. Evet abi maşallah.
Hep bunun arkasından kuşlar.
Tamam bak şöyle. Bakın abi yavrular abi bakın maşallah şunlar abi bakın. Kılıç gibiler vallahi. Evet abi. Bu takım yavruyu da çıkaracağız. Evet abi şimdi bakın birer de maşallah yazarsanız sevinirim abi. Şimdi bu kuşların annesi dumanlı, dumanlı benekli.
Benekli. Orijinallerden.
Orijinallerden. Abi o Sayım Usta dediğimiz dumanlı beneklilerden bunların anneleri. Babaları da
Babalarda kirli takkala girdik bu kuşlara. Ben daha önce uçurdum burada. Hatta videolar var.
hı.
Kardeşlerini. Bunlar da sıkıdaydı. Sıkıdan yırttı. Erkek sıkıda e, diş, dişi dediğimizde
Hı.
bir, iki, üç, dört kafayı kaldırmaya başladı.
Tamam.
Kanattalar.
Kanattalar.
Erkeğin kanadı gelmek üzere tamamlayacaklar.
Evet. Abi şu erkek dediğimiz şu. Şu arkadakine biz dişi diyoruz. Hakkınızı helal edin. Bunların ikisi yuva kardeşi. Dişi çıkar, erkek çıkar. Kuşun tırnaklarına bir bakın abi la. Vallahi şu kuşun tırnaklarına bir bakın. Atmaca gibiler vallahi. Evet abi. Size bir takım da şöyle kirli. Bunlar çok eski kan kuşlar abiler. Bak canınızı yerim. Değerlendirmek isteyen abiler kardeşler değerlendirsin. Kuşuna girmek isteyen abiler kardeşler kuşuna girebilir. Ben öyle söyleyeyim. Bu takım kirlimizi de çıkartacağız size. Şuradan kapatayım. Evet abi.
Heh, yavrular durmuyor. Koy. Abi bir tane kirli, bir tane de şöyle gök akkuyruk yavru. A, dur abi şunu bir yakalayalım. Evet abi masada durmuyor, hayvanlar huylandı. Abi şimdi bunların ikisi de yuva kardeşi. Yine bir tarafları Sayım Usta bu kuşların. Bir tarafları da göklerden. Ee, bunları da uçurucu abiler kardeşler alacak. Tüylerini falan da bozmuşlar. Geç babam şöyle bir ya. Heh. Ama bu yavruların ikisi de erkek gibi bana kalırsa. Evet abi bunlar da bakın şöyle söyleyeyim. Uçurucu abi kardeş varsa havaya vereceğiniz abi, gerisine karışmayacağınız. Ben size öyle söyleyeyim. İyi bir şekilde tüylerini bozmuşlar hayvanlar. Şöyle biraz inceyi düzdürüp devam abi. Evet abi şimdi şöyle yapalım. Videoyu bir durduralım. Sohbetimize devam edelim. Evet abi. Şimdi çıkaracağımız kuşlar bunlar. Bakın abi Arap yavru, yanar döner yavru, gökak kuyruk yavru, kirli yavruyu abi benim için bir havaya atacağınız, uçuracağınız, ben öyle söyleyeyim. Şimdi Yusuf'tan ben geliyorum gidiyorum buradan alıyorum. Allah var, Yusuf da bizi seviyor, biz de Yusuf'u seviyor. Zaten hemen hemen aynı kuşlara bakıyor.
Aynen.
Yusuf'ta bir iki kalem bu Sayım Usta dediğimiz tayfadan var. Bende hiç yok. Kendi aramızda alışveriş de yapıyoruz. Yani bir nevi ben size şöyle söyleyeyim abi. Bir nevi bu kuşların e, bazıları benim kuşlarımın kırıkları. Zaten o Araplar, Maraplar, Yusuf'taki o paçaları beyaz olanlar, o biraz önce çıkardığımız Araplar hep aynı kuşlar yani. Doğru mu kardeş?
Aynen abi.
Yani ben ya bunu söylerim. Başka adam olsa söylemez yani. Ben size öyle söyleyeyim ama. E zaten Yusuf'un da öyle aman aman bir kuşu yok. Doğru mu? Öyle vereceğim.
Yok zaten fazla yoksa.
He. Fazla da yok. Allah var. Zaten Yusuf da vereceği zaman bizi çağırıyor, bize veriyor. Ya buradan da zaten altı tane, sekiz tane, beş tane anca çıkartabiliyoruz. İşte bir çalışma falan yaptı. Biz erkek verdik. O dişiye vurdu falan filan. Bir bakın. Yine böyle hizmet edilen hayvanlar, beslenecek hayvanlar, çok iyi kan, ırk hayvanlar. Böyle bir sekiz tane, yedi tane kuşumuz var abi. Ee, Cuma günü yapacağım mezatı da Allah izin verirse. Bir de abi bu Murat Canlı'dan e, geçen kuşlarını çıkarttıydık. E, Murat kardeşim o dumanlı erkekle gök dişiyi bana hediye etti. Onlar da benim kümeste durup duruyordu. Kuş sayısı olsun diye o bir takımı da ona ilave ederiz abi. Dumanlı benekli erkekle, hatta demişti orada hani bu yaşta uçurun diye. O kuşta bir gök dişi var. Onları da bana hediye etti. Zaten mezatta bir o kuşlar kaldı. Öbürlerini sattık hep. Aslında onlara da bir e, isteyen oldu da olmadı. Ben de Allah var. Daha sonra da arayan oldu. Ben vermedim. Bir dursunlar dedim. Murat da bana onlar da benim sana hediyem kardeş dedi. Öyle bende duruyor. O bir takımı da çıkardayım abi.
Ee, bu kuşlarımız da var. Bakın böyle eski kan, orijinal, yani bunun içinde şunu bunu olmadan var mı anlattıklarımızda, konuştuklarımızda yanlış bir şey?
Yok canım yanlış zaten.
Kaç senedir besliyorum bu Arapları?
Ben kendim bildim bileli besliyoruz yani. Ha, içindeyim yani.
Değil mi?
Ha.
İçindesin.
Şimdi adamdan zamandan beri biliyorum yani.
Evet. Evet, biliyorum.
Sadece tek şunu söyleyeyim. Araplara ta kendisi diyebilirim. Ha, sahip ustalara yaşım yetmediğinden dolayı ben ta kendisi diyemiyorum.
Evet.
Dumanlı e, sahip usta dediğimiz kuşlara. Onları da ben kendi gönlümden zaten sevdiğim için besliyorum. Ne yaptıklarını biliyorum.
Evet.
Bugüne kadar hiç sekmedi zaten.
E abi bak sen o kuşlardan bana o metalik gibi olan, üstünde benekli olanlardan falan ben verdim. Bazı yerlere gönderdim. Kuşlar çok güzel oynadı. Ha kuşlar kısacıydı.
Ha verdiğim yer ha, kısa gidiyor.
on beş metre yirmi metreydi ama sesli soluklu gezimli atımlı kuşlardı onlar yani.
Aynen.
Zaten abi bizim bu tarafta böyle kırmadığınız sürece hani yirmi metre, yirmi beş metre, otuz metre tarzında üstünü biz de yakalayamıyoruz. Doğru mu? Çok nadir.
Aynen biz bizi zor yani.
Bazen bende çıkıyor bir kırk metre, otuz beş metre çıkıyor.
Çıkıyor. Ya o nadir çıkar yani.
Nadir çıkıyor.
Ha.
Yani bizim kuşlarımızda şu yok abi yani bak ben kendi beslediğim kuşu da söylüyorum. Bizim kuşumuzda on beş metre, yirmi beş metre, otuz metre, ha kırk metre çıkartanları da oluyor. Ama bizim kuşlarımız ayakta kalıyor. Kalktıkları yere iniyor. Altları sağlam. Bu kuşlar taklayı döndün mü yere inerken taklayla iner abi. Doğru mu?
Aynen aynen.
Yukarıda taklayı çevirsin. Gelin abi on beş tane yavru uçuruyor. Vallahi hepsi taklayı döndü. Yemin ediyorum inerken hepsi yüzüne vuruyor. Bazıları çakılıyor. Daha o derece değil de bunların geninde var abi. Yere inerken pat bir çeviriyor.
Ya takla bunların kanında var zaten.
Düşüyor yani. Kanında var. Hiç uçurma.
Boş inme falan fistan hiçbir şey yok.
Yerde yuvarlanıyor.
Dönüyor zaten. Görüyorsun ekmeler zaten.
He, hepsi.
Hepsi yerde dönüyor zaten.
Bendekiler de hiç uçurma. Nasıl oluyor oğlum salmadan seni çıkartmışım ben haftada bir kere. Sen ne ara taklattın, kanatların kesiksin, hiç uçmadın ya. Vallahi şu taşın üstüne çıkamıyorlar takladan.
Aynen çıkamıyorlar.
Yani bu kuşların ruhunda takla var abi. Hani bunu da yakalarsak var ama yani şimdi e, öyle söyle, biz bunları yıllardır besliyoruz abi. Şimdi biz bunları besliyoruz. İyi kötü beni biliyorsunuz. Ben uçuruyorum, havaya atıyorum yani. Böyle lafta anlatmıyorum ben bunları.
O yanar dönen Arap sıkıya girer. Zaten biliyorsun sıkıya girdiğini.
Biliyorum. Girer. Evet.
Sabretsinler.
Evet.
Fazla bir sıkıntı sürmez zaten onların. Açtıktan sonra da zaten bulutta görür.
Baba şöyle yüzüne yüzüne vurdu ya, şöyle iki tane kanadını bir çırpsın şöyle, ondan sonra bak nasıl buluttan aşağı atlamaya başlıyor görün abi. Allah nasip ederse bana da şöyle bir on gün verin. Çok tüyde kuşlar. Çok aşırı tüydeler. Ezmek istemiyorum. Şey yapıyor.
Hep kanatta, kuyrukta zaten kuşlar.
E, kuyrukta ama sesleri, solukları kütür kütür beton gibi vallahi yere inerken hiç hani arkanız dönük olsun. Kaç tane attıysanız kaç tanesinin indiğini sesinden biliyorsun yani. Yere kaç tane indiğini yani. Ben biliyorum vallahi.
Aynen. O şeylerden uçurduk biz yanar döner alamıyor. Gerçekten çok güzeldi ama şaka maka değil yani.
Evet. Ya abi bu kuşlara bir tarafı, ne tarafı girerse, şimdi ben mesela geçen bir dumanlı kirli attım işte kupaya. Bu kuş kırıktı.
Evet.
Kırıktı.
Kırıktan daha iyi dumanlı zaten.
Şimdi bak, e bir geçen sene dumanlı attım.
Daha seri oluyor.
Yine on beş on altı tane yaptıydı Necdet abinin kupada. Hani kütür kütür hatta kuş gelirken çift taban vuruyordu. Ta on beş metre ileride tersle doğrudan vura vura on on iki takla yerine indi. E bu kuş da kırıktı. Yani bu kuşları kırdığın zaman bence daha güzel oluyor. Ha kendi araları da çok güzel oluyor. İşlemek isteyen abim kardeşim varsa size bir işlenmişi, iki buradan orijinaller de çıkacak. Bak o dumanlı kirler, e, dumanlı kirler orijinal, öbürleri e, şeylerden kırık.
Evet.
Sahip ustalarından kırık.
Ya şimdi biz niye kırıyoruz? Aslında kırmamız da gerekmiyor. İnsanlar şimdi biraz daha uzun gitsin, uzun gitsin diyorlar ya.
Evet. Evet.
Ondan ha kırdık uzun başardık da yani bunu.
Yok abi bu kuş on beş metre gitsin benim için on numara bir kuş abi.
Ha.
Kütür kütür üç taklayı da bir vuracak.
Ha kuşun
Vallahi yeter.
ama yani
on beş metre yirmi metre kuş çok abi. Çok güzel girecek, çevirdim mi on beş metre yirmi metre, yemin ediyorum oyun kuşunda çok iyi kuş abi.
ya oyun kuş zaten en, en fazla on beş yirmi metre zaten.
Öyle.
Fazlası yok zaten aslında kuşun.
Sonradan işte böyle metre mi oldu falan oldu filan oldu.
Sonradan kıran kıran insanlar çıkartıyor yani.
Aa gönül ister yüz metre gitsin de. Yani ben kuşçuyum abi, ben uçuruyorum. Bir tane Ersin Tüfekçi verdi biliyorsunuz, videolarını gösterdim. Vallahi çevirdiği zaman altmış metre de gidiyor, kırk metre de gidiyor, yetmiş metre de gidiyor. Var öyle kuşlar da var. Ama mesela geçen yayında da dedim altı yedi tane yapıyor daha mesela.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Uzun giden az yapıyor zaten.
Ya zaten uzun giden hayvanın yapacağı ne kadar abi? Şimdi kuş altmış metre gidiyor. on, on iki, on beş, yirmi takla vuruyor. Ama kaç tane yapabilecek bu hayvan? Bunun ciğeri böbreğine. Doğru mu?
İşte yani abi yapacağım.
Ama böyle on beş metre, yirmi metre, yirmi beş metre cayırtılı çevirdiği zaman üç dört takla, bende videoları var abi. Anlatıyoruz. Yine anlatıyoruz da yani. Videolarımız var. En son kupaya attığım kuş işte on beş takla, on üç takla, on iki takla, on beş takla değil de bu kuş beş takla, beş takla vuraydı. O kuş en kötü yirmi beş tane yapardı.
Yani.
Doğru mu?
Tabii canım.
En kötü yirmi beş tane yapardı.
Canı gidiyor kuşun.
onda, onda geldi indi. altı dakika önce de geldi indi. Saati doldurmasına altı dakika kaldı. on sefer yaptı. E bu kuş on beş takla, on üç takla vurmayaydı da bu kuş beş takla, beş takla vuraydı. Bak sen tadına. Bence daha iyi olurdu yani.
Yani.
Evet abi kusura bakmayın. <coughs> Biraz konuştuk böyle sohbet ettik. Ee, biraz da rahatsızım. Geçen de canlı açmadım. Allah var. Buradan bir yedi sekiz tane kaç tane kuş aldık işte. altı sekiz tane.
Altı.
sekiz tane kuş aldık.
Sekiz tane.
Ee, iki de Murat kardeşimizin kuşu var. Yeter abi. on tane kuş temiz tertemiz kuş. Bence yeter. Ee, Cuma günü yapacağım abi Allah nasip ederse. dokuz dokuz buçuk arası. Ee, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Vallahi sahip çıkmak isteyen abiler kardeşler çıkın. Bunlar E, yıllardır beslenen bizim muhafaza ettiğimiz kuşlardan İnşallah göndeririz, sizde de olur. Yani şöyle içimiz rahat, benim içim çok rahat. Hakikaten çok iyi kuşlar abi bunlar. Eski kan kuşlar, iyi kuşlar. Yusuf'un vakti yok, doğru mu kardeşim?
Ya çalışıyorum. Burası zaten bir hobi bahçesi zaten.
E, burası hobi bahçesi.
Geliyoruz, gidemiyoruz.
Şimdi hani üç günde bir geliyor, iki günde bir geliyor. Buna günlük hizmet etmezsen olmuyor baba. Bak ben bile şimdi sabah gittim, kuşumu uçurdum, geldim, yemledim.
Olmuyor yani. Kaldı yani.
Kaldı, bitti. Anladın mı baba?
Aynen öyle.
Abi cümleten Allah'a emanet. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Hizmet edilen hayvanlar, beslenecek hayvanlar, çok iyi kan, ırk hayvanlar. Böyle bir sekiz tane, yedi tane kuşumuz var abi. Ee, Cuma günü yapacağım mezatı da Allah izin verirse. Bir de abi bu Murat Canlı'dan e, geçen kuşlarını çıkarttıydık. E, Murat kardeşim o dumanlı erkekle gök dişiyi bana hediye etti. Onlar da benim kümeste durup duruyordu. Kuş sayısı olsun diye o bir takımı da ona ilave ederiz abi. Dumanlı benekli erkekle, hatta demişti orada hani bu yaşta uçurun diye. O kuşta bir gök dişi var. Onlar da bana hediye etti. Zaten mezatta bir o kuşlar kaldı. Öbürlerini sattık hep. Aslında onlara da bir e, isteyen oldu da olmadı. Ben de Allah var. Daha sonra da arayan oldu. Ben vermedim. Bir dursunlar dedim. Murat da bana onlar da benim sana hediyem kardeş dedi. Öyle bende duruyor. O bir takımı da çıkardayım abi. E, bu kuşlarımız da var. Bakın böyle eski kan, orijinal, yani bunun içinde şunu bunu olmadan var mı anlattıklarımızda, konuştuklarımızda yanlış bir şey?
Yok canım yanlış zaten.
Kaç senedir besliyorum bu Arapları?
Ben kendim bildim bileli besliyoruz yani. Ha, içindeyim yani.
Değil mi?
Ha.
İçindesin.
Şimdi adamdan zamandan beri biliyorum yani.
Evet. Evet, biliyorum.
Sadece tek şunu söyleyeyim. Araplara ta kendisi diyebilirim. Ha, sahip ustalara yaşım yetmediğinden dolayı ben ta kendisi diyemiyorum.
Evet.
Dumanlı e, sahip usta dediğimiz kuşlara. Onları da ben kendi gönlümden zaten sevdiğim için besliyorum. Ne yaptıklarını biliyorum.
Evet.
Bugüne kadar hiç sekmedi zaten.
E abi bak sen o kuşlardan bana o metalik gibi olan, üstünde benekli olanlardan falan ben verdim. Bazı yerlere gönderdim. Kuşlar çok güzel oynadı. Ha kuşlar kısacıydı.
Ha, verdiğim yer ha, kısa gidiyor.
on beş metre yirmi metreydi ama sesli soluklu gezimli atımlı kuşlardı onlar yani.
Aynen.
Zaten abi bizim bu tarafta böyle kırmadığınız sürece hani yirmi metre, yirmi beş metre, otuz metre tarzında üstünü biz de yakalayamıyoruz. Doğru mu? Çok nadir.
Aynen biz, biz zor yani.
Bazen bende çıkıyor bir kırk metre, otuz beş metre çıkıyor.
Çıkıyor. Da o nadir çıkar yani.
Nadir çıkıyor.
Ha.
Yani bizim kuşlarımızda şu yok abi yani bak ben kendi beslediğim kuşu da söylüyorum. Bizim kuşumuzda on beş metre, yirmi beş metre, otuz metre, ha kırk metre çıkartanları da oluyor.
Ama bizim kuşlarımız ayakta kalıyor. Kalktıkları yere iniyor. Altları sağlam. Bu kuşlar taklayı döndün mü yere inerken taklayla iner abi. Doğru mu?
Aynen aynen.
Yukarıda taklayı çevirsin. Gelin abi on beş tane yavru uçuruyor. Vallahi hepsi taklayı döndü. Yemin ediyorum inerken hepsi yüzüne vuruyor. Bazıları çakılıyor. Daha o derece değil de bunların geninde var abi. Yere inerken pat bir çeviriyor.
Ya takla bunların kanında var zaten.
Düşüyor yani. Kanında var.
Boş girme falan fistan hiçbir şey yok.
Hiç uçurma yerde yuvarlanıyor.
Dönüyor zaten, görüyorsun tekeler zaten.
He, hepsi.
Hepsi yerde dönüyor zaten.
Bendekiler de hiç uçurma. Nasıl oluyor oğlum salmadan seni çıkartmışım ben haftada bir kere. Sen ne ara taklattın kanatların kesiksin hiç uçmadın ya. Vallahi şu taşın üstüne çıkamıyorlar takladan.
Aynen çıkamıyorlar.
Yani bu kuşların ruhunda takla var abi. Hani bunu da yakalarsak var ama yani şimdi e, öyle söyle biz bunları yıllardır besliyoruz abi. Şimdi biz bunları besliyoruz. İyi kötü beni biliyorsunuz. Ben uçuruyorum havaya atıyorum yani. Öyle lafta anlatmıyorum ben bunları.
O yanar döner Arap sıkıya girer. Zaten biliyorsun sıkıya girdiğini.
Biliyorum. Girer. Evet.
Sabretsinler.
Evet.
Fazla bir sıkılık sürmez zaten onların. Açtıktan sonra da zaten bulutta görür.
Baba şöyle yüzüne yüzüne vurdu ya, şöyle iki tane kanadını bir çırpsın şöyle, ondan sonra bak nasıl buluttan aşağı atlamaya başlıyor bir görün abi. Allah nasip ederse bana da şöyle bir on gün verin. Çok tüyde kuşlar. Çok aşırı tüydeler. Ezmek istemiyorum. Şey yapıyorum.
Hep kanatta, kuyrukta zaten kuşlar.
E, kuyrukta ama sesleri, solukları kütür kütür beton gibi vallahi yere inerken hiç hani arkanız dönük olsun. Kaç tane attıysanız kaç tanesinin indiğini sesinden biliyorsun yani. Yere kaç tane indiğini ya. Ben biliyorum vallahi.
Aynen. O şeylerden uçurduk biz yanar döner Arap yavru. Gerçekten çok güzeldi bak. Şaka maka değil yani.
Ya abi bu kuşlara bir tarafı ne tarafı girersen. Şimdi ben mesela geçen bir dumanlı kirli attım işte kupaya. Bu kuş kırıktı.
Evet.
Kırıktı.
Kırıktan daha iyi randıman zaten.
Şimdi bak e bir geçen sene dumanlı attım.
Daha seri oluyor.
Yine on beş on altı tane yaptıydı Necdet abinin kupada. Hani kütür kütür hatta kuş gelirken çift taban vuruyordu. Ta on beş metre ileride tersle doğrudan vura vura on on iki takla yerine indi. E bu kuş da kırıktı. Yani bu kuşları kırdığın zaman bence daha güzel oluyor. Ha kendi araları da çok güzel oluyor. İşlemek isteyen abim kardeşim varsa size bir işlenmişi, iki buradan orijinaller de çıkacak. Bak o dumanlı kirler, e, dumanlı kirler orijinal, öbürleri e, şeylerden kırık.
Evet.
Say ustalarından kırık.
Ya şimdi biz niye kırıyoruz? Aslında kırmamız da gerekmiyor. İnsanlar şimdi biraz daha uzun gitsin, uzun gitsin diyorlar ya.
Evet. Evet.
Ondan ha kırdık, uzun başardık da yani bunu.
Yok abi bir kuş on beş metre gitsin benim için on numara bir kuş abi.
Ha.
Kütür kütür üç taklayı da bir vuracak.
Ha kuşun
Vallahi yeter.
ama yani
on beş metre yirmi metre kuş çok abi. Çok güzel girecek, çevirdim mi on beş metre yirmi metre yemin ediyorum oyun kuşunda çok iyi kuş abi.
ya oyun kuş zaten en, en fazla on beş yirmi metre zaten.
Öyle.
Fazlası yok zaten aslında kuşun.
Sonradan işte böyle metre bulundu falan oldu filan oldu.
Sonra kırar kırar inşallah çıkartıyor yani.
Aa, gönül ister yüz metre gitsin de. Yani ben kuşçuyum abi, ben uçuruyorum. Bir tane Ersin Tüfekçi verdi biliyorsunuz, videolarını gösterdim. Vallahi çevirdiği zaman altmış metrede gidiyor, kırk metrede gidiyor, yetmiş metrede gidiyor. Var öyle kuşlar da var. Ama mesela geçen yayında da dedim altı yedi tane yapıyor daha mesela.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Uzun giden az yapıyor zaten.
Ya zaten uzun giden hayvanın yapacağı ne kadar abi? Şimdi kuş altmış metre gidiyor. on, on iki, on beş, yirmi takla vuruyor. Ama kaç tane yapabilecek bu hayvan? Bunun ciğeri, böbreği ne? Doğru mu?
İşte yani abi yapacağım.
Ama böyle on beş metre, yirmi metre, yirmi beş metre cayırtılı çevirdiği zaman üç dört takla, bende videoları var abi. Anla diyoruz. Yine anla diyoruz da yani videolarımız var. En son kupaya attığım kuş işte on beş takla, on üç takla, on iki takla, on beş takla değil de bu kuş beş takla, beş takla vuraydı. O kuş en kötü yirmi beş tane yapardı.
Yani.
Doğru mu?
Tabii canım.
En kötü yirmi beş tane yapardı.
Canı gidiyor kuşun.
onda, onda geldi indi. altı dakika önce de geldi indi. Saati doldurmasına altı dakika kaldı. on sefer yaptı. E bu kuş on beş takla, on üç takla vurmayaydı da bu kuş beş takla, beş takla vuraydı. Bak sen tadına. Bence daha iyi olurdu yani.
Yani.
Evet abi kusura bakmayın. <coughs> Biraz konuştuk böyle sohbet ettik. Ee, biraz da rahatsızım. Geçen de canlı açmadım. Allah var. Buradan bir yedi sekiz tane kaç tane kuş aldık işte. altı sekiz tane.
Altı.
sekiz tane kuş aldık.
Sekiz tane.
Ee, iki de Murat kardeşimizin kuşu var. Yeter abi. on tane kuş temiz tertemiz kuş. Bence yeter. Ee, Cuma günü yapacağım abi Allah nasip ederse. dokuz dokuz buçuk arası. Ee, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Vallahi sahip çıkmak isteyen abiler kardeşler çıkın. Bunlar e, yıllardır beslenen bizim muhafaza ettiğimiz kuşlardan. İnşallah göndeririz. Sizde de olur. Yani şöyle içimiz rahat. Benim içim çok rahat. Hakikaten çok iyi kuşlar abi bunlar. Eski kan kuşlar, iyi kuşlar. Yusuf'un vakti yok. Doğru mu kardeş?
Ya çalışıyorum. Burası zaten bir hobi bahçesi zaten.
Yani burası hobi bahçesi.
Geliyoruz, gidemiyoruz.
Şimdi hani üç günde bir geliyor, iki günde bir geliyor. Buna günlük hizmet etmezsen olmuyor baba. Bak ben bile şimdi sabah gittim, kuşumu uçurdum, geldim, yemledim.
Olmuyor yani. Kaldı yani.
Kaldı, bitti. Anladın mı baba?
Aynen öyle.
Abi cümleten Allah'a emanet. Görüşmek üzere, hoşça kalın.